Selamun aleyküm arkadaşlar. Bizim incirler ufak tefek böyle yavaş yavaş olmaya başladı. Bizim incir toplama, böyle bir değişik incir toplama şeyimiz vardı. Kola şişesinden yapmıştık. Onu da odunla ahıra odun koyarken herhalde altta kaldı, onu bulamadık. Yeniden yapacağız. Ben de dedim yaparken sizinle de paylaşayım nasıl yapılıyor diye. Kola şişesini aldık. Şu kola şişesinin ağız kısmını şöyle. Normalde şuradan kesiliyor da ben buradan kesmek istiyorum bu sefer. Çünkü şuradan yaparsam incir alırken indirirken düşüyor. O yüzden biraz daha derin yapıyorum. İnşallah sopamızın da başı uyar. Onu da bir deneyelim. Şöyle uzun bir sopamız var. Bu sopa benim. Elif normal çek anneciğim. Bu sopa benim. Orada durabilirsin. Toprak fırınım var biliyorsunuz. Onu yakarken böyle ateş karıştırmak için kullandığım sopa. Çünkü onun dışında sopa bulamadık. Bizim diğer sopamız çok güzeldi ama maalesef dediğim gibi bulamadık. Bulamadığımız için de bunu kullanacağım. Bakın şöyle yaptım. Şimdi gidelim. İncirimizi almaya başlayalım. Bakalım alabileceğiz mi? Bir tane şurada var. Yaprağın arkasında. Şöyle. Görünüyor mu Elif? Kamera görüyor mu? Şu şekilde uzattım inciri. Yanında da incir olduğu için başka almak da biraz zor oldu. Ama aldım şöyle. Bu bizim ilk incirimiz. Sezonun ilk inciri arkadaşlar. Sopanın şurası ateş karıştırdığım için siyah, o yüzden dokunurken biraz dikkatli oluyorum. Bakın bu bizim ilk incirimiz. Bir tane incir yaprağı koparayım.
Şimdi bir tane daha gördük. Onu alabileceğiz mi bilmiyorum. İnciri şöyle yere koyayım ben yaprağın üzerine. Bir bakalım bakalım. Diğerini de alabileceğiz mi? Ama Elif o alınmıyor kızım ya. O çok yüksekte bak. Görüyor musun? O en yukarıda. Ben bir tane daha görmüştüm sanki. Şurada. Yeni yeni başladılar arkadaşlar olmaya. Aldın mı?
Hı hı. Aldım.
Artık başladı olmaya. Bu da fazla olmamış ama olsun. Yenir. Şöyle. Elif o büyük olanı abinle beraber paylaşırsınız.
Hı hı. Hı.
Şu yukarıdakini almak istiyorum ama o çok yukarıda arkadaşlar. <clears throat> O alınmaz. Sopamızı da şöyle koyacağım. Böyle incirler oldukça oldukça alır yeriz arkadaşlar. Şöyle düşmeyecek bir şekilde böyle dursun. Öyle yani bunu göstereyim dedim. Bahçenizde incir ağacı varsa incirlere basmayın. Bahçenizde incir ağacı varsa böyle kolay toplamak için böyle uzun bir sopa, bir kola şişesiyle çok güzel olur. Onu göstereyim dedim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.